Merhaba takipçilerim. Bugün meyve bahçemize geldik. İncir toplayacağız. Birkaç gündür çok yağmur yağdığı için incirleri ağız açmış derler bizde. Alt kısımları açmış. Çünkü içlerine su girdi hep. Bakın şöyle göstereyim size. Şu şekilde. İçine su girdiği zaman incir böyle çatlıyor. Su alıyor içlerine çünkü. Tabi o zaman da karıncalar yiyorlar. Şurada şöyle bakın incirlerimiz. Bunları toplayacağız. Bir kısmını yiyeceğiz. Bir kısmını reçel yapacağız. Şöyle topluyorum. Sizin için de inşallah yiyeceğim. Tabi bunlar da ağız açmış ama tatları çok güzel. Şöyle toplayalım. Leğenimiz neredeydi? Yukarıda. Şuraya koyalım şimdilik. Şöyle toplayalım. İncir reçelini çok severiz biz ailece. Sabahları kahvaltıya koyarken tabağın içine biraz fındık, kırılmış fındık ya da kırılmış ceviz de atarız. Çok daha lezzetli olur. Böyle kıtır kıtır insanın ağzında dağılır. Hoş bir yemesi olur. Böyle. Ah, düştü gidiyor. Tuttum onu. Bakın görüyor musunuz incirlerimi? Bugün de incir videosu çekelim istedim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.